Evet, Türkiye'de üniversite okumak isteyenler, üniversite dediğimiz şey lisans eğitimi aslında. Nedir bu? Liseden sonra kendinizi uzmanlaştırmak için, hatta akademisyenliğe giden iş 4 yıllık üniversitelerden geçer. Türkiye'de 4 yıllık bir üniversite okumak için vize şartı yoktur. Türkiye'de herhangi bir ikametiniz var ya da herhangi bir vizeyle geldiğiniz zaman ne yapabilirsiniz? Herhangi bir üniversiteye kaydolup oradan öğrenci ikameti alabilirsiniz. Buna engel bir durum yok. Eğitim hakkı engellenemez. Ama siz direkt ülkenizden öğrenci olarak gelmek istiyorsanız, vizeye tabi değilseniz direkt gelebilirsiniz. Mesela Özbekistan vatandaşısınız, direkt gelip üniversitelerde dolaşırsınız, bakarsınız, bölümlere bakarsınız, kampüslere bakarsınız. İstediğiniz bölümü, istediğiniz üniversiteyi seçersiniz. Ondan sonra kayıt yapıp öğrenci ikamet alabilirsiniz. Buna engel bir durum yok. Ama vizeye tabi bir ülke vatandaşıysanız, Türkmenistan, Bangladeş, Pakistan, Nijerya gibi, o zaman ne yapacaksınız? Türkiye'deki üniversitelerle iletişime geçip istediğiniz bölümle ilgili onlara diplomanızı ve belgenizi göndereceksiniz. Üniversite sizi kabul ederse kabul mektubunu size ve Türk elçiliğine ulaştıracak ve ondan sonra da ne yapacaksınız? Öğrenci vizenizi alıp geldikten sonra da üniversiteye katılıp ikametinizi alacaksınız. Bununla ilgili yardıma ihtiyacınız olursa, Türkiye dışındasınız ya da Türkiye içindesiniz, beni bir üniversiteye yerleştirin, ben şu bölümü şu şehirde istiyorum derseniz, evet, biz size Türk Permit olarak yardımcı oluruz öğrenci olmanız konusunda. Şimdi 4 yıllık üniversite okuduk. 4 yıllık üniversite okuyup da mezun olanlar, 4 yıllık üniversitenin hepsi vatandaşlıktan sayılır, onu söylemiş olayım. Mezun ikamet izni dediğimiz Türkiye'de yüksek lisansı tamamlayanlar diye bir ikamet türü vardır. Ondan alabilirler bir yıllık. Ne zaman alabilirler? Mezun olduktan sonra 6 ay içinde başvurmaları lazım. 7. ay başvururlarsa vermezler kendilerine. Mezun ikamesini alabilirsiniz. Vize almanıza gerek yok dedik. Çalışma izni işi de ikinci sınıftan sonra hazırlık gördüyseniz hazırlığı geçmiş olacaksınız. Birinci sınıfın derslerinin hepsini geçeceksiniz. İkinci sınıf yazması lazım. Eğer öğrenci belgenizde ikinci sınıf yazıyorsa ve öğrencilikle bağdaşmayacak işlerde başvuru yapmadıysanız haftada 24 saat dediğimiz, yani yarı zamanlı, part time diyebilirsiniz buna, çalışma izni alabilirsiniz. Bu çalışma izni öğrenciliğe bağlı. Öğrencilik devam ettiği süre içerisinde ancak çalışma izni devam eder. Öğrenciliği kapattığınız zaman çalışma izni de kapatılır. Bundan bilginiz olsun. Dil olayı da zaten Türkiye'de üniversite okuyacak herkes dil sınavına girer. Türkçe yeterlilik sınavına. Türkçe yeterlilik sınavını aşarsanız o zaman ne yapacaksınız? Direkt birinci sınıftan başvuracaksınız. Ama geçemezseniz ne yapacaksınız? Dil sınavından dolayı da bir yıl hazırlık okuyacaksınız. Daha sonra da diğer bölümleri okumanız gerekecek.